Aydınlanmadan bahsettik. Alman aydınlanmasında Kant'ın önemini vurguladı. Kant'ın çok kıymetli bir yaklaşımı var. Dinin yerine ahlakı koyuyor.
Hmm, yerine değil ama e, yanlış da değil.
Ya da yanına. Yani asıl olan ahlaktır e, noktasında.
Evet. Ah, iyi, bu daha iyi.
Asıl olan ahlaktır e, diyor.
Bu daha iyi.
Ama yanına bir kural koyuyor.
Hmm.
Ahlak için özgürlük şart.
Otonomi. Doğru.
Şart mıdır?
Gayet tabii.
Özgür olmayan insan ahlaklı olamaz mı?
Gayet tabii. Gayet tabii. Şarttır. Şimdi gene biraz, ben her zaman olduğu gibi biraz geniş açıdan alayım. Şimdi bu ahlakla e, şey arasındaki, e, özgürlük arasındaki ve otonomi arasındaki ilişki e, sadece Kant'ta değil, ta şeyden itibaren gelir.
Tabii tabii Roma şey kadar, Yunan'a kadar gidiyor. Tabii.
Stoalarda vardır. Stoalarda vardır. İki, efendim e, ahlakın deyim yerindeyse dinden üstündür demeyelim ama bağımsız, kendine mahsus bir alanı, moral alanı, yasalar alanı olan bir alan olduğu fikri yine orada var. Ve nitekim işte Sokrates ahlakın bir bilim olarak kurma projesinin sahibidir. Bak, ahlakı bir bilim olarak, yani gelenek değil, görenek değil, atalar değil. Anlatabildim mi? Bir bilim, hakikat olarak kurma geleneğinin sahibi odur. Şimdi hatta Platon'a gelelim. O projeyi o da devam ettirir. Yani bu idealar dünyası değişmeyen mutlak hakikatler dediği zaman o hakikatlerin içinde ahlak hakikatler de var.
Ahlak var.
Yani o hakikatlerin fizik hakikatler var. O hakikatler içerisinde ha estetik hakikatler de var, estetik değerler de var.
Ama güzellik var, ahlak var. Tabii.
Ama esas itibariyle ahlak hakikatler de var. Hatta yine diyaloglarından birinde konu şudur. Ee, tartışır işte Eutifron. Ha, dine esas alan diyaloglardan birisidir. Konu şudur. Yani bunu biraz ayrıntılı anlatıyorum. Bu önemlidir. Kavranması lazım. İşte bir adam babasını şikayet eder. Niye şikayet eder? Babası dinsizdir. Anlatabildim mi? Şimdi babası dinsizdir, e, ahlaksızdır. Dinle ahlak arasındaki problem orada çıkar. Mesele şudur. Tanrılar, tanrılar, tanrı değil, tanrılar. Bir şeyi, ahlakın yasası olan, ahlakın temel değeri olan iyiyi, iyi olduğu için mi emrederler? Yani iyi, Tanrı'nın iradesinden üstün müdür? Bak dikkat et. Yoksa ona tanrılar emrettiği için mi ona iyi deriz? Şimdi bak, şeyi burası ha, zurnanın zırt dediği delik bu.
Zırt dediği yer.
İyi, iyi olduğu için mi Tanrı ona emreder? Veya Tanrı'nın her emrettiği şey iyi midir? Öyle diyelim. Veya şimdi vaaz ettiği, emrettiği şeylerin tersini vaaz etmiş olsa, tersini emre, o iyi mi olacak?
İyi o mu olacaktır?
Bak problem nasıl görmüş adam?
Yani şimdi buna çeşitli cevaplar verilir biliyorsun. Ona hiç onların teferruatına girmiyorum. Şimdi geldik Kant'a. Kant'ın meselesi de o. Yani ahlak bir dinden bağımsızdır. Bu din ahlaksızdır demek değil. Ahlakın yasası başkadır. Dinin işleyişi, mekanizması, amacı, işlevi başkadır. Ama şunu da söyler. Ahlaksız olan bir din olmaz.
Olamaz.
Bilmem anlatabildim mi? Ama bu çok ince bir ayrımdır. Kant dindardır. Kant Hristiyandır ve piyetisttir. Yani adam dine karşı ahlakı ortaya koymuyor. Ama şunu fark ediyor adam. İnsanı insan yapan şey, daha doğrusu moral alanın varlığını e, yaratan şey, moral alanın, ahlak alanın varlığını yaratan şey, onun meşruiyetini e, veren şey sorumluluktur. Kant çok enteresandır. Yani e, sorumlusun, yapmak zorundasın. Şeyce, İngilizce konuşuyorum. You must. Neden? You must. Neden? Çünkü efendim özgürsündür. Bak bu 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 tam tersi bir şeydir.
Evet.
Yani madem ki madem ki sen yapmak zorundasın, e, o zaman özgür olman gerekir.
Kimseye bağımlı değilsin.
Yani özgür olmayan, özgürlükten kaynaklanmayan bir seçim zaten ahlaki bir seçim değildir. Yani gelenekten kaynaklanan, emirden kaynaklanan, isterse o emir Tanrı olsun.
Kaynaklanan
Bilmem anlatabildim mi? İsterse o emir Tanrı olsun.
Şimdi hocam burada ben
Çünkü biz otonom varlığız, bağımsız varlığız.
burada Atatürk'ün o dediğini hatırlatabilir miyim?
Söyle. Nedir?
Tehdit esasına dayanan ahlak ahlak değildir ve güvenilemez.
Doğrusu bunu bilmiyordum ama
demiş mi Murat?
Evet.
bilmiyordum, olur. Yani sen söylüyorsan inanırım.
Ben
Hayır hayır öyle.
Ama bak biraz evvel söylediğim bir şeyle bu doğru oluyor. O da şu. Ne dedim? Aydınlanmanın ha aydınlanmanın bu bir serpintisi de demeyelim.
Türk aydınlanması Cumhuriyet.
Hatta e, o kadar bile demeyelim. Daha iyi diyelim. Bak bizim o Cumhuriyet döneminin aydınları, entelektüeller, hatta Namık Kemaller vesaireler bile aydınlanmadan ne kadar etkileniyorlar.
Peki o zaman mesela Türk aydınlanmasını belki Tanzimat'la başlatmak mümkün mü?
E gayet tabii.
Biraz daha önceye git.
Gayet tabii.
Daha önce geliyorsun. İkinci Mahmud'a gidiyoruz.
Daha Teknik Üniversitenin kuruluşuna git.
Gayet tabii.
Her şeyde teknik üniversite.
Gayet tabii.
Hayır bak abi bu çok önemli. Çünkü biraz önce hocanın dediği, ne dedik? Önce bilim geliyor. Bilim akla güveni getiriyor.
Çok güzel.
Arkasından aydınlanma çorap söküğü gibi açılıyor.
Sonra arkasından ne geliyor? O aklın insanı işlerde kullanması gerekiyor.
Tabii. Ha. Şimdi Türkiye
O aklın insanı işlerde kullanmasının arkasından getiriyor. Ahlakın da, şeyin de, yasanın da, hukukun da, siyasetin de temelde akıl karşısında meşrulaştırılmasının gerekliliği geliyor.
Arkasından da o geliyor. Buna birbirine bağlı bir şey.
Mikrofonun düştü, pili çıktı, cebine koy.
Ha pardon. Pardon.
Buna birbirine bağlı bir şey.
Doğru. Tabii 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 tabii. Yani Fatih önce dedi ya, sen Havam Teknik Üniversitesi'ye getiriyorsun. Mühendishanenin kuruluşuyla ilk defa Türkiye'de dinden falan tamamen bağımsız bir eğitim kurulu geliyor.
Ya neden? Gayet basit. Çünkü dine bağımlı olan bir silah ve
Neden? Askeri gereklilikten.
Ha, ihtiyaç olduğu için.
savaş, yani savaş şey yok.
Askeri gereklilik. Çeşme Savaşı olmasına ihtiyaç yoklar mı?
Ha, mecbursun sen.
Ha, tabii. Yani Türkiye'de bu bir
Hatta hatta bir dakika dur. Önce silah diyorlar. Sonra tıp diyorlar.
e tabii tıbbiye geliyor.
Sonra diyorlar ki ya meclis, meşruti yönetim, anayasa yönetimi, tanzimat, ıslahat. Sonra ne oluyor? Atatürk geliyor, öyle diyelim. Yahu diyor, buralarda uyguladığımız, kullandığımız, kendisine refere ettiğimiz şu akıl var ya, akıl var ya, e, aklı e, artık getirin de yani medeni kanunda da uygulayalım bunu.
Her yerde uygulanıyor.
Hayır.
Anlatabildim mi? Hukukta da uygulayalım bunu, müzikte de uygulayalım bunu. Bak mantık var, orada bir geçiş var. Ha batıdaki kadar şey değil tabii. Çünkü batıda bu işi her taraftan destekleniyor. Yani bir taraftan İngiliz'i, bir taraftan Alman'ı, ya bir taraftan şeysi, papazı,
E Atatürk iki yüz seneyi atlatıyor.
Evet.
aydınlanmacı papaz da var.
E, biraz önce
Başlatan papazlar,
Bilim adamı da var.
gösterdik. Ya
He?
başlatan papazlar.
biraz önce ben o per adamı gösterdim ya.
He?
Voltaire'le bilmem neyle aynı masada oturuyor adam.
E, ha, Condorcet. Condorcet.
Condorcet var, yanında per adam var.
Ha. Ya.
Yani herif per adam bir de papaz üniformasıyla orada oturuyor adam.
Bizde gariban, zavallı, bizde işte bir Atatürk var. Etrafında birkaç tane ona inanan adam var. Bir de o tanzimatçılar da o tabii saygıdeğer adamlar. Onlar da şu meseleyi fark ediyorlar. Yani tanzimat, ıslahat, ırz, namus, özgürlük, emniyet, e, masuniyet, yasal yönetim, anlatabildim mi? Bak bunların hepsi, bunların hepsi aydınlanmanın sonuçları bunlar. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani aslında Türkiye'de çok geç kalmadan geliyor ama kurumsallaşmadığı için olmuyor.
Çok güzel. Zayıf çünkü.
Zayıf, temeli yok çünkü.
E şimdi altı yok.
Temeli yok.
Altı yok.
Ya ikinci Mahmut şeyi ilkokul mecburiyetini getiriyor. İstanbul'dan başka bir yerde uygulayamıyorlar. Adam yok çünkü.
Adam da yok, okul da yok.
Evet. Hayır, okulu yaparsın. İçine koyacak adamın yok.
Adam yok.
Bir felaket yani.
E şimdi yapıyorsun da içine koyacak adamın var mı?
Adamın var mı?
Yok.
iki yüz tane üniversite açılsın da var mı?
Var mı? Veya açtığın üniversitedeki adamlar işte on sekizinci yüzyıldaki e, aydınlanma hareketinin temsilcileri olan adamlara mı benziyor?
Hayır, tövbe.
Onlara mı benziyor Allah'ını seversen?
Benzeyen de vardır ama çok azdır.
Ha var tabii. O kadar karamsar davranmayalım ama.
Hep bireysel. Sen biraz önce dedin ya, kurumsallaşamamış.
Yaşamıyor.
Aynı sıkıntı devam ediyor kardeşim.